Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Esra Erol'da tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği Zekiye Ömer Serap olayında Zekiye Hanım'dan şok itiraflar geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Esra Erol'da işlenen skandal olayda Ömer Bey Serap Çadır'ı savcılığa şikayet ettiğini belirtmişti. Serap Hanım'ın bir şebeke olduğunu ve zorla kendisinden para aldığı ifadelerini kullanmıştı. Esra Erol ise Ömer Bey'e siz şebekeyi evli olduğunuz halde evinizin içine sokmuşsunuz dedi. Ömer Bey Serap Hanım'la Gaziantep'te tanıştığını söylemişti. Fakat gerçek öyle değilmiş. İstanbul'da farklı bir evde tanıştıkları ortaya çıktı. Zekiye Hanım ise bu olaydan sonra programda Serap'ın kendisine canlı yayında hakaret ettiği için savcılığa şikayetçi olmuş. Öte yandan Zekiye Hanım şok itiraflarda bulundu. Ömer Bey benim ömrümden ömür aldı. Bana çok çileler çektirdi ve onu asla affetmeyeceğim ifadeleri programa damga vurdu. Bence Zekiye Hanım çok doğru bir karar aldı arkadaşlar. Sizler Zekiye Hanım'ın kararı hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ömer Bey 20 yıllık eşini aldatıp yasak aşk yaşadığı kişiden dünyaya bir çocuk getirecek. Zekiye Hanım'a da beni affet diyecek. Kesinlikle Zekiye Hanım affetmemeli. Siz de bize destek vermek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.